O taraf bir baygın. İki baygın. Bir baygın. Gösteri çekmemiz lazım hemen.
Bir de kit basmam lazım ilkin.
İçeri girdi.
Şuradakini aldım.
Marked a location.
Boş boş sıkıyordu.
Bomba çektim ben.
Çek çek.
Koru.
Cover'dan bakacağım ben. Dikkat et, kolonun orada. Tepede de olabilir hala. Ya hemen.
Hatta hemen kartı alıp dalalım onlara. Tamam, dalıyorum ben.
De geliyor.
Bir kişi kaldı. Mola atıyorum, dur.
At at at. Pompalı var bende, sıkıntı yok.
Ha, yumruk. Yumruk. Geldi.
Bak gene o. Gördün mü?
Kartı aldı değil mi? O da Biden.
Sara kankisiyle gelmiş.
Kartı alamamış salak.
<laughs>
Alamamışlar kartı. Dur dur dur. Dur.
Al ya of.
Durma.
Direkt finish'e veriyorum kendimi ya. Araç geldi.
Arkadaşı.
Kaçıyor bak, kaldırmaya gidecek herhalde.
Bitirme.
Aga ooo, alışkanlık olmuş.
Bitirme. Ay.
Vallahi alışkanlık olmuş ilkin.
Olsun. Salaklar ya.
Okey. Unutuyorum ondan bazen basmıyor.
Bir kere bende de oldu.
Aa, açıktalar, çok açıktalar İlkin.
Oo.
İlkin çok açıktalar. Kaldırma kaldırma.
Marked a location.
Bir tane baygın geliyor. Aga mermiler nereye gidiyor ya? Bir tanesi arabanın arkasına kaçtı. İçeride de var bu arada. Dışarıda da vardı bir tane. Bekle.
Bak bak buradalar.
Watch out!
Bak bak senin hattına yapsam bak bunu.
Basın sıkça.
Manyak oldu. Lan araba neredeydi bak gördün mü?
İşte.
Çık bir daha.
Aa, ben de bir şeyde balkonda. Bitti.
Helal. Bir tane vurdum ona var ya.
Bak işte normalde sniper alsam 10 defa denerdim onu. Haberi yok. Araç. Bekle bekle, arada dolanacak o ilkin. Alttan dolanacak.
Girdi binaya.
Yo dışarı çıktı, bak bak bomba atıyor. <laughs> Ne dedim ama.
Bomba mı atıyordu?
Bomba atmayı deneyecekti.
Aa portal. Bunda AVM olmalı. MG'si var. Dedim ya AVM var bunda diye. <laughs> Bunların kaldırması var.
Deniyor. Arkasında mı?
Vallahi indi.
Arkasında mı?
Yok yok aşağıya indi. Atma atma aşağıya indi.
Tamam, pencereden bakacak. Üçüncü kat.
Biri de orada kaçıyor. Arkadaşlar da geliyor galiba.
Ha, gördüm arkadaki. Gördüm ağacın orada. Helal.
Baydım.
Bir de ben baydım. Avarel avarel bakıyordu. O sinirlendi bu. Sinirlendi.
Ben şimdi ona bomba yedirir miyim?
Pimin sesini duydum. Çatıya çıkacak. Çatıdan arkadaşına koşturacak.
Yok orada iki kişiydiler onlar.
Oraya ilkin bombayı zıplayarak at aga. Varsa bomba. Patladı galiba onlar. Tüh, yanlış yere attım.
Arka...
Artık çık, ben neyi bekliyorum be ya. Yuh Allah'ım ya. Aga bomba pimin sesini duyunca da bu sefer geri çekiliyor. <laughs>
Yok bak. Çek.
İndi indi.
Bırak.
Geliyor geliyor.
Kaçta? Helal. Parol. Yumrukla onu. Yumrukla. Yumrukla. <laughs> Sinirlensin.
<laughs>
Biraz alan tutalım. Kaç leş aldın?
Şu an 13 var. Takmıyorum takmıyorum ya artık.
16'dır bende var.
İlkin valla takmıyorum. Şu anda hassasiyetim çok iyi.
Yerde adam var. Yerde adam var. Önünde adam yok.
Göremedim. Gördüm. Penguen mi o? Değilmiş.
Adam da adam da.
Bak, kilimi çekmesinler bu. Ağacın arkasına saklandı adamın. Ya bit artık.
Aldım onu.
Merminin hepsini boşalttım ya adama. Şurada.
Marked a location.
Nerede?
İkisi de orada hatta.
Tamam. Alırsın. Sabırla oyna alırsın. Kafalarına pus alırsın.
Bunlar bot galiba.
Aynen. Gel. Alanı öldü.
Son dakika nasıl ince pik atıyor gördün mü? Seri seri.
Aynen.